Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere solunum sistemi hakkında bilgi vereceğim. Bu görmüş olduğunuz mavi boru bizim soluk borumuzdu. Bu görmüş olduğunuz e, balonlar ise bizim akciğerimizi temsil eder. Bu en alttaki turuncu balonumuz ise bizim diyaframımızı temsil eder. E, nefes aldığımızda akciğerimiz havayla dolar ve genişler. Nefes verdiğimizde ise akciğerimiz büzülür ve içerisindeki havayı büyük oranda e, dışarıya atar. Bunu şimdi sizinle birlikte gözlemleyelim. E, diyafram açısından bakarsak nefes aldığımızda karın boşluğuna doğru genişler ve akciğerlerin hava ile dolmasını kolaylaştırır. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Nefes verdiğimizde ise kubbeleşir ve akciğerdeki havanın dışarıya atılmasına yardım eder. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.